Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bulugul Meram adlı eserimizde Hafız İbn Hacer rahmetullahi aleyhin kitabı, temizlik kitabı, Kitab-ı Tahare'de abdesti bozanlar babında yetmiş üç nolu hadis okuyoruz. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edilmiştir. Şöyle demiştir. Fatıma binti Ebu Hubeyş Nebi sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Nebi sallallahu aleyhi ve selleme geldi, geldi. Ya Resulallah, ben hastalıklı bir kadınım. Hiç temizlenmiyorum. Ben hastalıklı bir kadınım. Hiç temizlenemiyorum. Namazı bırakayım mı dedi. Hayır, bu ancak bir damardır, hayız değildir dedi. Hayzın geldi mi namazı bırak, gitti mi kendinden kan, kanı yıka, sonra namaz kıl. Hadis muttefekun aleyhtir. Yani Buhari ve Müslim'de rivayet olmuştur. Buhari'de Hazreti Ayşe hadisinde şu ziyade vardır. Sonra her namaz için abdest al. Müslim, e, Müslim de kasten hasfettiğine işaret etmiştir. Fatıma binti Ebu Hubeyş, Abdullah bin e, Cahş'ın zevcesidir. Kureyş e, kabilesindendir. Evet, istihaze, istihaze nedir? İstihaze, kadının fercinden vakitsiz akan kandır. Yani ha, adet görme, hayız hali dışında bir özür sebebiyle gel olan kanamaya istihaze denir. Yani hastalık kanıdır. Hayız ise sağlam bir kadının rahmi, rahminin dışarı attığı kandır. Bu rahm, rahmin e, en derin yerinden gelmektedir. Hadis-i şerifte o hayız değildir. Yani o bir hastalık, bir özür sebebiyledir. Çünkü kadının adet süresi bittiği halde kanaması hiç kesilmiyor. Hadisteki sa- e, sahabe hanımefendinin buyurulmuş. Kadının temizlenemiyorum sözü de yani bu sürenin bit, bitmediği düşüncesidir. E, bunu Peygamberimiz hayır bu hastalıktır diyerek bunu reddetmiştir. Çünkü kadın hayzının temizlenmesi ancak kanın kesilmesiyle bilinir sanmıştır. Halbuki temizlenme konusunda e, kan kesilmese de gün sayısı geçtiği zaman e, bu hayzın özürden dolayı akan bir kan olduğu şeklinde söylenir. Ulema bu bapta iki tane önemli şey söylemektedir. Bir, Kadının ha-, e, adet gördüğü gün sayısı ölçüdür. Yani bu günlerin başlangıcında kan gelirse, e, o hayız olarak kabul edilir. E, her zamanki genelde oluşan süre bittiğinde, e, kan kesilirse bu temizlenmiş olur. Ama kesilmese süre bittiği halde bu da hastalık olarak, e, süreden sonra istihaze olarak nitelendirilir. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu, e, rivayet gelmiştir. Namazı eskiden hayız gördüğün günler kadar bırak. Yani normal, e, dönemde hayız kaç günse adet günün, e, o gün sayısınca bırak. O günden sonra istihaze, e, yani özür kanı oluyorsa o zaman hadiste belirtildiği gibi her namaz vaktinde abdest alarak, e, her defa yıkanmak değil, abdest alarak sadece namaz kılarsın. Ama her vakitte hadiste belirtildiği gibi abdest alman gerekir. Namazı kıldıktan sonra o abdest özre binaen olduğu için, e, başka bir şey için kullanılmaz. Yani sadece namaz için abdest alınır. İkinci önemli şey alimlerin, e, söylediği kanı, hayız kanının sıfatı. Eğer süresi geçtiği konusunda eğer hayız kanı, e, koyu ve, e, koyu bir renk halinde ise bu hayız olduğuna, koyu